Narsistlerin asla yapmayacağı şeyler. Bir kere senin sorunlarını umursamaz. Sana sorunlarıyla ilgili herhangi bir şey sormaz. Senin duyguların onun için önemli değildir. Nasıl hissettiğini sana asla ve asla sormayacak. Seni asla takdir etmez. Yaptıkları için asla üzgün hissetmez. Üzgün hissetmediği için senden asla özür dilemez. Bunu bekleme. Arkadaşlarını takdir etmez. Kendini iyi hissetmeni sağlamaz. Ne yapar eder, sen hep kötü hissedersin. Kendi hatalarının sorumluluğunu almaz. Bütün hata karşıdadır, yani sendedir. Onun için asla bunları kabul etmez. Senin için karşılıksız hiçbir şey yapmaz. Doğum günü gibi, tatil gibi, özel günlerin gibi, hatırlamadığı gibi bu günleri mahvetmek için elinden geleni yapar. Bunları düşün, ona göre hareket et.